bin dokuz yüz elli dokuz doğumluyum. Doğumum Muş'ta. Ha, ben elli elli beş senedir bu meslekteyim. Yani on iki yaşından beri başladım. Yaşım yetmiş. O zaman imkanlar elverişli değildi. Mecbur yani bir şeyimiz de yoktu, durum da yoktu. Biz mecbur bu işe başvurduk. Kahvecilik yani bir mesleğe keşke girseydik, giremedik. O zaman da misafirler köylerden çok geliyordu. Yani ancak zar zor idare ediyorduk. Taşo Köprüsü'nde oturuyordum ben. Orada büyüdük. Bütün kardeşlerimle beraber hep orada büyüdük. O zamanı açlıkla açtık, doğru düzgün elbise giyinemiyorduk. Doğru düzgün bir giyimimiz yoktu ama o zamanki huzur şimdikinden kat kat çok üstün. Yani ben o zamana razıyım, şimdikine razı değil. Çünkü o zaman bir insanlık vardı, Allah korkusu vardı, saygı, sevgi, her şey küçük büyüğünü biliyordu. Ama şimdi hiç kimse oğul babayı takmıyor. Anasını takmıyor. Çocuklar anasını babasını dişliyorlar. Sen geri zekalısın diyor. Sen eski kafadan gidiyorsun diyorsun. E yani bu hoş bir şey değil. Yani gençler hele bir de özellikle bunu rica ediyorum. Bak ben oğlumu, gelinimi kaybettim trafik kazasında. Bu gençlerden tek bir ricam, araba kullanırken gayet sakin, gayet sessiz, müziği açıyorlar, neyin ne yaptığını bilmiyorlar.
On... Şimdi ben sabahleyin altıda mekanımı açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Dükkanımı açıyorum. Kazanım kaynadıktan sonra çayımı demliyor. Rızkımı bekliyorum. Yani gelen müşteri artık Allah ne verirse. Biz çayı demliyoruz. Çay usulünde fazla kabardığı zaman çay iyi çıkmıyor. Çok hafif etrafından böyle kabarık olan en az bir on dakika o çayın dinlenmesi lazım ki çay damağa, yani içtiğin çaydan lezzet alasın. Ama bu yani meslek nasıl? Bir de bu kahvecilik ne ister? Çok sabır ister. Yani sabırlı olmasan bu mesleği yürütemezsin. Çünkü kahvede her insan oturuyor. Delisi oturuyor, akıllısı oturuyor. Her insan burada oturuyor. Yani biz herkesle haşır neşir oluyoruz. Yani bizim burada her insanla muhatap oluyoruz. Yani biz sabırlı olmasak biz bu işi yürütemeyiz. Kendimi yirmi yaşında hissediyorum. Yaşım yetmiş. Öyle zevkle tezgahımı açıyorum. Zevkle müşterimi bekliyorum. Aynı insanlarla sürekli muhatabız. Sürekli sohbetteyiz. Sağ olsun, Allah hepsinden razı olsun. Hepsi de beni seviyorlar, sayıyorlar. Gelip mekanımda oturuyorlar. Çaylarını içiyorlar, sohbet ediyoruz. Güzel şeylerden sohbet ediyoruz. Yani şeyden değil. Ha yani severek geliyorum, işimi seviyorum. Rızkım geliyor. Çoluk çocuğuma bakıyorum. Kimseye muhtaç değilim Allah'a şükürler. Lafına bakarak yani tarihi bir bina, üç yüz elli senelik bir bina. İşime severek geliyorum. İşimi severek yapıyorum. Müşterimi bekliyorum. Allah hepsinden razı olsun. Ekmeğimiz geliyor. Kimseye muhtaç değiliz. Çok
Az bırak, az bırak.
Heh. Heh. Gidiyor. Buraya Emine'yi çağır dışarıdan. Ben Emine gelsin. Bir Emin de babamı çekilir. Ha işte ben sen hastasın değil mi? Ben sana sobayı yakarım. Bak bu iyiliğimi bir tarafa yaz.
Allah razı olsun.
Ha senden de.
Allah imanı.
Ha sen beni böyle küçük gör ha böyle bak adam.
Ya soğuk hoş değil. Sıcak idi.
Dön bu yana dön.
Allah razı olsun Burhan abi. İçeri sıcak etti.
Elini yakmayacaksın.
Hı?
Elini yakmayacaksın.
Yok. Tecrübelidir. Ne yapma.
Şimdi doldurmaya bak.
Ama kerem ki bırak. Arşiv aleykümselam.
Geri yalnız millete çarpmamak şartıyla.
Getir. Buranın çaycılar kralı ya.
Anam babam. Niye böyle açıktır?
Bir şey olmaz. Süzme yaptım ben.
Ya tebrikler tabi. Günahını kesme bırak.
Oldu.
Biraz abi yap.
Heh.
İki on iki milyon.
Geç sobanın arkasına.
Avda olsa dedim hadi avda, avdadır bunlar köye yakın gittiler tutarsızlar. Öyle bir şey de yok.
İşleri yok.
Ben ağzımı kimse ki güzel dedim.
Hoca çayını al hoca.
Eyvallah abi, eline sağlık.
Abi çay da buraya değil. Şimdi ben başladım.
Abi bak abi bak İdris abi, ben sana bu konuları her zaman söylüyorum, sen anlamıyorsun.
Benim gençlerden tek bir ricam. Kullandığı zaman sakın suratı yapmasınlar.
Ha, yok ben senin için diyorum ha. Ben düşmanım bunun peşine. Güzel
Ya bu bak her gün trafik. Anlıyorsan Allah hiç kimse vermesin o acı. İki tane çocuk kaldı. Biri on yaşında, biri beş yaşında yetişti. Zaman felaket olur.
Şunu yapılan hocam bu işleri ben ben zaten bunu yapmışız.
Onun için biz bunları gördük geçirdik ya. Ya bunu bir başka yerde de anlat. Diyeceğim da tek tek diyeceğim.
Uyuşturucu çok, evet. Uyuşturucu özellikle
Ve bu son zamanlarda Muş'ta bayağı bir yaygın olmuş.
Kime bakıyor bu? Bayramınız kutlu olsun. Baktı geri çekildi.
çok yaygın olmuş.
Bu çoluk çocuğu bu uyuşturucudan anlıyorsan uzak uzak tutun.
Uzak dur.
Anlıyorsan bu çocuklar yazıktır. Bu çocuklar hepimizin çocuklarıdır. Yazık. elli beş senedir yani burada iki senem doldu. Bu tarihi bina
Erkenden.
Zülah Hoca hastane hasta çok mu?
dedi benim adamımdır. Buna sahip çıkın, güzel de ameliyat yapın.
Ne o? Orada benim.
O kelime hem de ne biçim çekir.
Sen bunu plan diyor.
Allah seni korusun. Dedim Allah seni korusun.
Hı.
Adım gitti, bir daha düştü. Fazla koydu.
Ya diyeyim hacı onlar
Uyuşturucudur ha.
İkinci kez düştü böyle. Devletin de burada çok dikkat etmesi lazım. Çok üstünde durması lazım.
Açık satıyorlar ya.
Açık satıyorlar.
Açık hepsini kaybedersin. Yani şimdi bakırsan çocuklara önce Allah iyi yesin. Allah iyi yesin.
Yani gerçekten şahit olmasa söylemem.
Durameler, yakinen veririm, yakinen veririm. Anlıyorsun bu gençlerimiz yazıktı ya. Allah rızası.
Okulda
Ha ben oğlumu okuldan aldım. Okuldan aldım. Okula yani bu çocuklara sahip çıksınlar, memleketimize sahip çıksınlar, bunun önünü alsınlar.
Hocam şeydir aslında Bize bilgi verseniz zaten.
Ha, olabilir.
Ya boynum ağrıyor.
E, duman sigarandan niye duman çıkıyor?
Günde iki üç paket içerim.
Valla ileride.
Var.
Çalışıyor mu duman?
Ahmet Azmi Atayı. Yok bak.
Neyse bunu alırım, kaybolmuşsan ben sadece
Peygamber Efendimiz namaz Arapça kılınır diyor.
Ne Türkçe var mı ya? Öyle mi? Ahmet.
Türkçe kılıyor.
Türkçe. Namaz Arapçadır, Türkçedir.